Değerli arkadaşlar, Ö S Y M'nin çok sevdiği, sormaktan hiç usanmadığı, bıkmadığı beyliklerdeyiz. Şimdi önce birinci dönem beylikleri görelim. Arkasından ikinci dönem beylikleri görürüz değerli arkadaşlar. Bu beylikler Büyük Selçuklulara bağlı olarak kuruluyorlar. Beylikler iç işlerinde serbest oluyor, dış işlerinde Büyük Selçuklu'ya bağlılar. Kurucularından isimlerini alırlar. Artuk Bey, Saltuk Bey, Mengücek Gazi gibi. Anadolu'ya geldiklerinde Bizans'la savaşırlar, şu bölgedeki Rumlarla, Trabzon Rum İmparatorluğu'yla savaşırlar, Ermenilerle savaşırlar ve batıdan gelen Haçlılarla savaşırlar. Ama birinci dönem beylikler Moğollarla savaşmazlar değerli arkadaşlar. Şimdi beyliklerimiz neden sonra kuruluyor? Buna dikkat. Malazgirt Zaferi'nden sonra kuruluyorlar bin yetmiş bir. Beylikler Anadolu'nun fethini hızlandırıyor, bayındırlık faaliyetlerini, iskan faaliyetlerini arttırıyor, Anadolu'yu Türkleştiriyor, Müslümanlaştırıyor. Bunlar olumlu yönleri ama otoriteyi, merkezi otoriteyi sarsmaları da olumsuz yönleri diyebiliriz. Hadi bakalım beylikler, hangi beylik nerede kurulmuş ona bir bakalım. Erzurum Kars çevresinde Saltuklular var değerli arkadaşlar. Kurucusu Ebu Kasım Saltuk. Erzurum Ulu Camii, Erzurum Üç Kümbet, Erzurum'da bulunan tarihi alanlar genelde Saltuklara aittir. Genelde diyorum, Türkiye Selçuklu'nda Erzurum'da eserleri olur arkadaşlar. Eğer Erzincan, Kemah ve Divriği diyorsa bu bölgede Mengücek Beyliği'ni görüyoruz. Mengücek Ahmet Gazi tarafından kuruluyor. Özellikle Divriği Külliyesi çok önemlidir. UNESCO'ya alınan ilk eserdir. Taş işçiliğiyle çok meşhurdur değerli arkadaşlar. Tokat, Sivas, Kayseri, Amasya çevresinde Kızılırmak yayında Danişmentlileri görüyoruz. Danişmentlerin de en güzel eseri Niksar'da bulunan Yağbasan Medresesi'dir. Anadolu'daki ilk medrese diye geçer. Yine Kayseri'de bulunan Camii Kebir, Kayseri'de bulunan Gülük Camii de Danişmentlerindir. Bir de Van Gölü kıyısına gidelim. Van Gölü kıyısında Sökmenoğulları var. Diğer adıyla Ahlatşahlar var. Arkadaşlar Ahlat İslam'ın kubbe şehirlerinden biridir. Kubbetül İslam diye bilinir. Türklerin Anadolu'da yerleştiği ilk büyük şehir Ahlat'tır. Ahlat Selçuklu'nun mirasıdır. Osmanlı'nın Anadolu'ya giriş kapısıdır. Aynı zamanda Ahlat İslam dünyasının en büyük mezarlığını bünyesinde barındırır. Bastonlarıyla da meşhurdur. Ahlat'taki beyliğimizin adı Sökmenoğullar'dır değerli arkadaşlar. Fırat ve Dicle nehirler arasında ise Artukluları görüyoruz. Alparslan'ın komutanlarından Artuk Bey tarafından kuruluyor Artuklular. Fırat ve Dicle'nin aslanlarıyız biz diyorlar. Artukların Malabadi Köprüsü var Diyarbakır'da. Yine Hasankeyf'te bulunan eserlerin pek çoğu Artuklara aitti. Mardin Ulu Camii, Cizre Ulu Camii, Silvan Ulu Camii Artukluların gözde eserlerindendir. Yine Mardin'de bulunan Kasımiye Medresesi, Zinciriye Medresesi de Artukluların sembol eserlerinden değerli arkadaşlar. Türkiye Selçuklular ilk olarak İznik'te kuruluyorlar. Haçlı seferlerinden dolayı Birinci Kılıç Aslan başkenti İznik'ten Konya'ya çekiyor değerli arkadaşlar. Anadolu Selçukluların ilk hakimiyet sahası İznik'ten Alanya ve çevresi Çukurova'ya kadar olan bölge diyebiliriz. Konya'yı, Karaman'ı ve Aksaray'ı içine alır. Zamanla Türkiye Selçuklular genişleyerek birinci dönem beylikleri bünyesine katacaklardır. İzmir'de Çaka Beyliği'ni görüyoruz. İzmir ve çevresinde kuruluyor Çaka Beyliği. İlk denizci Türk Bey Çaka Bey diye geçiyor. Çaka Beyliği'nin kuruluş tarihi bin seksen bir Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın kuruluş tarihi olarak kabul ediliyor değerli kardeşlerim. Gördüğünüz gibi birinci dönem beyliklerden önemli olanları bunlardı. Bunlar dışında küçük çaplı beylikler de bulunuyor değerli arkadaşlar.